Şu anda görünüşte 10 yüz bin milyon yılcık hapis cezası almak için yargılanıyorum. Verilecek cezaların söylenmesi bile hayli uzun. Ama işin aslı rahmetli babamın genetik mirası ve istatistik ilmi açısından ortada o kadar da kötü bir tablo yok. Zira bu istatistiki biyolojik gerçeğe göre bulunduğum yaş itibariyle tahmini 20 yıllık bir hapis cezası ile yargılanıyorum desem yanlış olmaz. Hele işin içine bir de inanç meselesi katılınca bana göre tablo daha da iyi bir hal alıyor. Çünkü o zaman da tabii ki de Allah bilir ama infazı her an bitebilecek kadar az bir ceza ile yargılanıyorum demek ise herhalde en doğrusu olur. Meseleye böyle bakınca sonuçta kararınızı, yani bana ne kadar ceza vereceğinizi merak ediyorum ve çok da umursuyorum dersem gerçeği tam söylemiş olmam. Sonucu merak etmiyorum, zira bana göre yargılamalar süresince sözleriniz ve vücut diliniz ile kafanızdaki hükmü zaten her gün tebliğ ettiniz. Sonucu umursamıyorum, zira birincisi masum olduğumu biliyorum. İkincisi sizin tarafsız, ciddi ve adil bir yargılama yapmadığınıza inanıyorum. Üçüncüsü de az buçuk hukuktan anlayan birisi olarak vakti merhunu, yani zamanı geldiğinde bu kararlarınızın hepsinin hukuk önünde ve vicdanlar nezdinde bozulacağına adım gibi eminim. O yüzden bir filozofun dediği bir lafı bugünler ve bu davalar için söylemiş olayım. Çok da şey etmemek lazım. Çünkü sonuçta bana göre kesin olan şudur ki, hangi kararı verirseniz verin, İnşallah ben bu hapisten er ya da geç mutlaka çıkacağım. Ama iki kolumu sallaya sallaya tıpış tıpış yürüyerek, ama dört kolun üzerinde mışıl mışıl yatarak. İnanın benim açımdan ikisi de fark etmiyor. Ama hangi şekilde çıkarsam çıkayım, biliyorum ki merhum Müslüm Baba'nın şarkısında dediği benim meselem işte o zaman başlayacak. Bu nedenle hakkımda verilecek karar için samimi düşüncemin nazım halinde ifadesi şöyledir. Olsa da adı müebbet hapis cezası, belli ne kadar sürer dünyadaki ezası. Bir de üzerine ağırlaştırsanız ne yazar, bitecek nasılsa geçse de azar azar. Ama saatin gelip çattığı zaman bakalım kime düşecek el aman diyorum.